Let's do some birincilik. Hadi bakayım. Halledeceğiz, çözeceğiz.
Hello guys.
Ha, bok yedik.
Hello.
Hello, hello. Sıçtık beyler. Evet. O ya yaklaşık on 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 bir yaşlarında. Ama ben seni how, how it possible yani. Çok ilginç. Çok ilginç, dur. Çocuğun sesi bende bir şey etkisi yarattı. Çözeceğim ama dur şimdi. Aa, kaç vurdum? otuz dokuz falan. Dur ya, silahlı şu an. Ne oluyor lan? Dur. Sonradan çevireceğiz inşallah. Bir saniye. Give me a chance. Oğlum seksen ne lan? Heh yani. Sana ben elli defa vurdum çünkü. Ortalama. Açılacağım, açılacağım. Ne yapıyorsun orada birader ya? Bak bak. Göremiyorum ki. Haydi. Kötü başladık. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. İnşallah açılacağız. Dur dur, çözeceğiz. Güzel. Güzel. Bir tane şuradan. Gelecek biri daha buradan. Oh, kaç vurdum? Hiç vuramamışım. Dur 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 dur, ayarlayacağız. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gel abi, gel abi. Buradan gel, buradan gel, buradan gel. Çek buradan, çek buradan. İyi sıkıyorsun. Head vermem lazımdı, verdim. Devam ki. Var mı başka biri? Yine sen. Yine head verdim. Ah, kilimi çaldılar. Güzel. Dürbün. Aa! O silahla oradan öyle vurma senin imkansız, imkansız. Kim öldürdü lan? Taliban'ı öldürdüm. Dur dur dur. Geliyor abi. Ya haydi, maç bitti benim için şu an <laughs> gençler. Pompalı keyif. Bir. La bura bizim base amına. Var mı başka? Gelecek olan arkadaş. Güzel. Mag yedi, Mag yedi show, Mag yedi show, Mag yedi show. Another one. Kaç vurdum sana? Bir head verdim sanki. Ha? Güzel. Güzel. Pompalı hızlı geçtik. İstediğim gibi. Tehlikeli bir şekildeyiz şu an yalnız. Bir tane daha var orada. Aa! Böyle bir dünya yok. Gelin beyler. Ben yine şu yerime çıkayım.
<gasps> altmış üçte vurmazsın be. Abi lider benim. Lider ben olarak götürmem lazım şu an net. Bizden biri yok ediyor. Beast modu açtı. Ben tehlikeli yerdeyim şu an yine ya. Dürbünlüyle buralara öldürülmez ya. Abi adam burada üç. Orada durmuş, pusmuş. Benim buradan birini almam lazım şart. Dürbünlüyü geçemiyorum ya, olaya bak. Heh. Güzel. Abi öyle bir dürbün açıyor ki bu da yani. Güzel ha. Bok yedik. Bok yedik anasını satayım. Adam da hiç vurdun mu? Abi bununla da geçilmiyor ki işte. Ben buna tilt oluyorum ya. O da on... Abi lütfen. Yeri tutsun artık. Ya bak. Ya senin ne gibi ananı <laughs> ya. Ah şükür. Hah tamam. Buna hızlı geçtik. Geliyorum abi. Gümbür gümbür geliyorum inşallah. Ölmen lazım senin ya. doksan altı. Kanka doksan altı. E, oradan sık buradan sık. Yani. on iki oldu adam ya. doksan altı vuruyorum ya. Ya bu böyle bir en şanssız maçlarımdan biri ya. Abi. Ya bu silahtan nefret ediyorum ya. Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Hepsi burada. Hepsi burada. Sana kaç vurdum? Sana sekiz vurdum bu silah tabi. Böyle bir silah. <laughs> Abi. doksan beş ne ya? Kanka doksan beş ne ya? En şanssız maçım birader ya. Net en şanssız maçım ya. Üf, şuna bak nereden nereye düştük ya. Abi böyle bir şey yok ya. Maç buradan nasıl gidiyor ya? Oh.
<laughs> Ötedeki vuruyor ya. Var mı başka? Al, altın bıçak oldu adam. Ben daha on üçteyim. Buradan döner mi? Aa, bir de altın bıçak oldu. G G beyler. Gelin gelin. Hep benim taraflar. Bu kadar şanssızlık da olmaz ama ya. üç tane doksan beş vurdum. üç tane doksan beş vurdum yani.